Kış, telefonu aç.
Tamam.
Açamadım. Düzeltti mi dolabı?
Hı hı.
Dolap dün dereceden beri öyle diyecektim sana sabahtan. Açamadım telefonu.
Tamam öyle gidileri.
Hı?
İleri git diyor.
Niye açamadım? Şarjı mı yok?
Şarjı nereye taktın?
Oraya balkona.
Balkonunki temassız.
He?
Tam priz oturmuyor ya, o yüzden. Dolmamış daha az.
Boş.
Televizyonu oraya tak.
Tüh. Boş televizyon alacaktım ya.
Hı. Yavaş ye oğlum. Salatayı çatalla ye Yavuz bunu.
Ne?
Böyle çatalla ye. Al.
Ben bunu yedim, ondan yedim.
Tamam, çatalına yersin.
Bundan yedim, bundan.
Tamam. Doydun mu?
Bunu bırak.
Tamam.